Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimiz üzerinde olsun inşallah. Sayın takipçilerim, bugün sizlere çok güzel bir tarif paylaşacağım. Hatay usulü yeşil tatlandırma zeytin yapacağım. Esas atalarımız yaptığı usul ve hala e, o usulla, o tarifle herkes burada Hatay'da zeytinini yapıyor. E, kırma zeytin eskiden asla yapılmazdı. Böyle bu, bu zeytin yakından bir göstereyim. Bu zeytinin cinsi, buna savrani diyorlar. Hatay'da yetişiyor. E, ve bu zeytin e, dünyaya ün yapmış. Dünyanın en çok aroması olan zeytin bu e, savrani zeytin. Hatay Altınözü bölgesinde bulunuyor. Şimdi ben bunları ne yapacağım? Önce bunları şöyle bir suydan geçirdim. Tekrar suydan geçireceğim. Şimdi zeytinimizi tamamen tozundan arındırdık. Şimdi burada e, birazcık kaynar suyum var. Sıcak su yani. E, tatlandırma zeytin diyorlar buna. Kırmadan tatlandırıyoruz bunu. E, şöyle iki su bardağı kadar kaynar suyum var. E, bunu neden koydum? Burada benim köstük var. Buna biz köstük diyoruz burada. Şöyle. E, zeytini tatlandırmak için burada Hatay'da kullanılıyor. Ee, daha çabuk erimesi ve etki yapması için kaynar su koydum önce. Erimesi için yani daha çok. Şimdi bir, iki, iki kaşık, üç kaşık beş kilo için. Bu dört, dört kilo zeytin için. İki buçuk kaşık dört kilo zeytin için ilave ettim. Ve ne yapacağım şimdi? Bunu elimizden dokunmuyoruz. Tahta kaşıkla böyle eriyene kadar karıştırıyorum. Su ilavesi yapacağız. Normal musluk suyu üzerine koyacağız. Bu şekilde. Şimdi biraz su koyduk ve zeytinlerimizi bunun üzerine ilave edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Burada tam dört kilo zeytinim var.
Burada su miktarı ne kadar olacak? Zeytini üzerine geçecek kadar sadece. Eğer çok fazla koyarsak zeytinlerimiz tatlanmaz. Koyduğumuz ilaç etki yapmaz bu arada. Ama sakın elinizi elimizi buna dokundurmayalım. Şöyle. Önce ben bunu bir karıştıracağım. Kontrol edeceğim ne kadar acaba su isteyecek. Şöyle. Tahta kaşıkla karıştırıyorum. Şöyle. Ve üzerini örtecek kadar e, su ilave edeceğim. Bu kadar yeter. Şimdi sayın takipçilerim, zeytinlerimizi iyice karıştırıyorum. Böyle. Şimdi zeytinimizin üzerine kapatıyorum ve tatlanmaya bırakıyorum. Ne kadar sürede tatlandığını sizlere e, zaten söyleyeceğim. Görüşürüz inşallah. Şimdi sayın takipçilerim ne yapıyoruz? Şimdi zeytinimize bakacağız. Şöyle yakından bir göstereyim. Ben dün akşam ilacın içine koydum. Köstüğün içine. Bu şekilde şimdi zeytinlerimize bakacağız. Bir tane alayım. Bunu e, elimizden dokunamayız. E, sayın takipçilerim bana kızmayın. Çünkü gerçekten ben sadece bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. E, bu ezelden beri bizim Hatay'da zeytinler böyle tatlandırılıp böyle yeniliyor. Ama tabii ki e, bu ilacın içine konuyor. Ama ta ki bu ilaç gidene kadar suyu değiştiriyoruz bunu. Değiştiriyorlar böyle ama ben sadece tarifi paylaşmak için. E, şimdi zeytinlerimiz nasıl tatlandığını anlayacağız. Gel bak. Şöyle yaptığın zaman şöyle belli oluyor burası. İçine işlediğin. Zeytinlerimiz tatlanmış bu şekilde. Zeytinler yemyeşil. Ee, kırmızı suyu içinden çıkmış zeytinlerin içinde. Şimdi ne yapıyoruz? Bu bunu süzeceğiz. Şöyle bir göster oğlum. Zeytinlerimizi bu şekilde. Kesinlikle bu elimizle, çıplak elle dokunmamak lazım. O yüzden eldiven giydim. Şimdi üzerine tekrar suyu dolduruyorum. Ama tekrar yıkayacağım ben bunu. Suyunu boşaltıyorum bu şekilde. Şöyle bir gösterebilirsin.
Ee, bazen iki saatte tatlanabiliyor. Yani zeytinlerin cinsine göre değişebiliyor. Bazen akşamdan sabaha kadar. Şu an zeytinlerimiz tatlanmış. Tekrar yıkayacağım. Şimdi ben bunun üzerine su göllendireceğim buraya kadar. Artık ta ki bu köstük e, ilacın, yani köstük ilaç dediğimiz e, içinden gidene kadar, arınana kadar günde üç dört defa e, suyunu değiştireceğim. E, daha hızlı temizlenmesi için. Aşama aşama zaten sizlerle paylaşacağım bunu. Bu şekilde. Şöyle zeytinlerimiz bu şekilde. Böyle. Yakından gösterebilirsiniz bunu. Zeytinler böyle. Bizim Hatay'da e, bu şekilde zeytinler tatlanıyor. Yani zeytinlerimizin bir, bir kısmı bu şekilde tatlanıyor ve e, temizlendikten sonra tuzlu suyun içine koyup zaten ben sizlerle paylaşacağım nasıl yaptığımızı. Şimdi ben bunu suyla göllendirdim ve kapağını kapatıyorum. Görüşürüz inşallah. Sayın takipçilerim, çekim, ben bunun suyunu değiştirirken çekim yaptım ama ses kaydı olmamış. Tatlandıktan sonra üç gün suyunu değiştiriyorum böyle. Bekletiyorum. Tekrar suyu kırmızı oluyor. Tekrar boşaltıyorum. Tekrar üzerine su dolduruyorum. Ta ki e, tekrar bakıyorum. Eğer kır, suyu kırmızıysa tekrar e, suyunu değiştiriyorum. Ama dikkat ettiyseniz şimdi suyunu koydum. Bir saat daha bekleteceğim ama artık yenilecek kıvama gelmiş zaten zeytinler. Böyle. E, bunları aşama aşama sizlerden paylaşacağım inşallah. E, bu şekilde. Şimdi bunu bu şekilde üstünü kararması için şöyle koyuyorum. Bir saat sonra görüşürüz. Şimdi zeytinlerimizi üç gün tatlandıktan sonra üç gün suyunu değiştirdim ben sabah akşam. Bu şekilde. Şimdi zeytinimizin üzerine tam üç gün böyle suyunu değiştirdim ta ki suyu duru olana kadar. Şimdi zeytinlerimizi e, şu an tatlanmış zeytinlerimiz. Şöyle bir kavanoza alıyorum zeytinlerimizi.
Zeytinler hepsi tane tane. Bu kırmadan Hatay'da tatlandı, zeytin tatlandırma usulü ee, biz küçüklüğümüzden beri bu bu şekilde yapılıyor. Ve Hataylılar genelde e, kırma zeytinden daha çok bu zeytini tüketiyorlar. Ama tabii ki atalarımızın zamanında kırmadan tatlandırma zeytin e, bu ilaçla değil küllen tatlan, tatlandırırlardı. Ama sonradan bu ilaçla, köstükle insanlar yani yüz yıldan bu yana kadar hep bu yöntemle yapılıyor. Ama tabii ki külden yapanlar külden yapıyor. Ama genelde zeytinler bu şekilde yapılıyor ve inanılmaz lezzetli oluyor. Evet, doğru. Ama ben e, sadece bu tarifi sizlerle e, çünkü çok istek geldi bu tarifi yapayım diye. E, ve ben yaptım. Sizlerle paylaştım. Zeytinlerimiz burada tatlandı, hazır. Şu an yemeğe hazır ama bu sıfır tuz. Burada zeytinlerimiz. Bunu muhafaza etmek için ne yapıyoruz? Zeytinimizi bir kenara alıyoruz ve burada suyumuz var. Su miktarı önemli değil. İstediğiniz kadar su. Bu e, musluk suyu içerisine bu şekilde e, turşu tuzu ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Ve burada yıkanmış, hijyen edilmiş yumurtamız var. Şimdi şu an biz ne yapıyoruz? Yumurta ayarı yapıyoruz. Niye? Zeytinlerimiz dayanıklı olması için, uzun süre dayanıklı olması için. Şöyle yumurtamızı suyun içine bir koyalım bakalım. Evet. Şu an yumurta ayarımız oldu. Eğer yumurta suyun içine çıkıyorsa yumurta ayarı tamam demek. Şimdi sayın takipçiler, ben bunun ne yapıyorum? Şimdi tuzumuz iyice karıştı ve yumurta ayarımız tamam. Yumurtamız suyun yüzmeye başladı. Şimdi tuzlu, tuzlu suyumuzu, yumurta ayarımızı zeytinlerimizin üzerine e, boşaltıyoruz. Sayın takipçilerim, bu arada kavanozumuz maalesef sıfır olduğu halde e, delik çıktı. Ve ben sayın takipçilerim, zeytinlerimiz bu şekilde inanılmaz lezzetlidir. Evet. E, sayın takipçilerim, ben bu yöntemi tercih etmiyorum. Diyeceksiniz ki niye yaptınız? E, çok istek geldi. Lamia Hanım neden e, yeşil zeytin, Hatay usulü yeşil zeytin e, köstükle tatlandırmayı usulünü neden yapmıyorsun? Çok istek geldi, mutlaka yap diye ben de yaptım sizlerle paylaşmak için. Ama ben tabii ki diğer tercih ettiğim yöntemle, yani külde tatlandırma, zeytini kırmadan külde tatlandırma usulünü, onu da o videosunu da sizlerle yapacağım ve sizlerle paylaşacağım. Bunların üzerine ne yapıyoruz? Yumurta ayarını, tuzlu suyunu boşaltıyoruz.
Şimdi zeytinlerimiz hazır. Kapaklarını. Burada da bu kavanozdaki bana hediye geldi. Bunu da sizlerle paylaşayım. Bu da Hatay'ın hılhali zeytini. Dediğim gibi bu bana hediye geldi ve inanılmaz lezzetlidir tabii ki. Ama yani ben hani tercihim değil dedim. Ama kesinlikle o koyduğumuz köstük asla içinde kalmıyor. Ta ki temizlenene kadar, kesinlikle temizlenene kadar suyunu değiştiriyoruz. Emin olduktan sonra, tuzu tatlandıktan sonra sizlerle paylaştım zaten. Sabah akşam ya da günde üç defa ya da dört defa da değiştirebilirsiniz. Ama ben günde iki defa, üç defa değiştirdiğim oldu. Ee, tam üç gün suyunu değiştirdim ta ki kırmızı suyunu kalmayana kadar suyunu değiştirdim. Ee, ve bu şekilde tamamen e, köstük suyu e, arındı bundan. Şimdi muhafaza etmek için uzun süre bu şekilde yapılıyor. Ama siz bunu yiyecekseniz yiyeceğiniz zaman akşamdan şöyle yarım kiloluk ya da bir kilo kavanoza koyup yıkayın ve üzerine su doldurun. Sabaha kadar bekletin. E, fazla tuzu gidecektir. Tam yemeğe hazır bir tuz oranı kalacak akşamdan sabaha kadar. Eğer daha fazla size fazla, tuzu fazla geliyorsa tekrar suyunu değiştirin ama akşamdan sabaha kadar e, eminim tuzu tamamen istediğiniz gibi kıvama gelecek. E, şimdi zeytinlerimiz böyle hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Ee, İnşallah bir dahaki videomda külde zeytin nasıl tatlandırılır sizlerle inşallah paylaşacağım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.